Şu açı özcük daha iyi dem. Underground 2'de de ben hep ön tamponun oradaki kameradan oynamayı severdim. Kalabalık be çarşı. Kalorifer ayağıma ve insan soğuğu topuğundan olur, topuğundan. Topukla ıçacak olursa bir şey olmaz. Bir Kastamonu'nun en çok korktuğu hastalık tahmin edeceğiniz üzere soğuk geçmesidir. Küçüklükten beri arkadaş havala soğuyasıya fengilanı giy. Anam ceyizime belki 50 tane fengile şey koymuş. 50 tane. Kimisi yeşil, kimisi kahverengi, kahverenginin tüm tonları. Bak sevgili parçacıma dedim ki, abi dedim bana dedim balatayı dedim boş ver dedim veya dedim TRV ver dedim. Ya dedi bu dedi iyi dedi, bu dedi Delphi dedi. Delphi dedim ki ses yapıyor dedim. Yapmaz dedi, yaparsa kötü dedi. Neyle sokayım götüreyim ben şimdi balatayı? Biliyor tabii sokamayacağımı. Cıyır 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 durulmaya. Benim durduğum belli yani. Şimdi vakıftan duydular benim durduğumu. Bu hoca yine hep kırmızıya denk geliyoruz. Bu açıda da kamera çok sallanıyor. Şimdi radyo açmak istiyorum. Radyo açınca da şey oluyor. Sesini kısıyorlar videonun. Uf. Yandı mı yeşil? Heh. Hah yavrum yeşil dek geldi be. Hop. Hoca millet diri hızlı gidiyor ya.
Aman. Aman tornacı, akşamleyin tremer çıkmasın ikimizde de. Zaten parçala bağlandı. İkimizde de bir tremer çıkar. Hiç gerek yok akşamleyin. Aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçmasın. Hadi bakalım. Aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçmasın. Ah o Ferhunde yok mu o Ferhunde, o fışkı. Herkesi birbirine durdurdu. Fikret'in kayınvalidesi vardı, onun adı neydi ya? Çok iyi bir kadındı. <laughs> Hüş hüş. Uf, soba çok yandı. Açın şu camı mamı ya. Şimdi havadaydım Olukbaşı'nda çevre yolunda. İki adım gidiyoruz kırmızı. İki adım gidiyoruz kırmızı. Var mı 11 İstanbul, 11 İstanbul, 11 İstanbul, 11 İstanbul? Nerede iniyoruz ablacığım? Esenler. Dört yolda hacı arkadaşım onu ziyarete gidiyor ayol. <laughs> Öyle anladı gayrı. Hostese. Esenler'de hacı arkadaşım var. Öcük patates koydum. Eyvah makas atacak. Dört yolda oturuyorlarmış. Gelip beni alacaklar oradan. Bir çuval patates. Onlara para yazıyor musunuz? Amcam benim Konya'da yaşıyor. Sevgili Münevver Hanım babaannem Zade yağ götürüyor. <laughs> Yahu babaanne dedim, Zade yağın fabrikası zaten Konya'da. Bunu taşımama değmez. Yok onu götürecek işte. <laughs> Kalbin temizliğine bak bir kere. Şöyle bakalım. Anam ne diye bu hoca millet ya? Makas makas üstüne. Sürat sürat üstüne. Tofaşçım geç. Aman usul gidelim. Gayet usul gidelim. Arabalar filan çok pahalandı. Kimse kimseye çarpmasın. Gözünüzü seveyim. Elimizdekileri iyi tutalım. Setti piyasa değiştirilebilecek gibi değil şimdi. Mazot olmuş 7,5 milyon. Gazlı ya millet maşallah. Tüpe de zam geldi. Ya litre hesabı yapmayalım. Hep 50 milyonluk alayalım. Onun için böyle oluyor. Piyasa gazlayacak piyasa değil. Hiç gerek yok. Büyük vites küçük devir zamanı. Çengeller. Bu ezbek bir afilli yalımızluk. Bu da başka sözünü bilmiyor şu an. Transit 200 beygirlik herhalde. Ne biçim geliyor? Ay anam. Geç. Vallahi 200 beygirlik transit. 19+1 mi şefim bunlar? 19+1 mi? Yazıyordu eskiden öyle. 19+1 filan diye. Bir de şey vardı arabalara model yazma. Sport 93. Sport 95. Ne güzel modifiyelerdi. Universal difüzör takmaktan daha iyi bence. <laughs> Universal difüzör. Olukbaşı tarafına geldikçe böyle bir ferahlık geliyor insana. Hep öğrenciler gidiyor. Allah kolaylık versin ya. Aramızda var mı bizi izleyen üniversite öğrencileri acaba? Şöyle geçeyim, kimse yok.
Efendim ben müsaade istiyorum. Hayırlı geceleriniz olsun. Teşekkür ederiz. Kuzeykent'ten buraya kadar geldik hep birlikte. Allah razı olsun. Hoşça kalınız. Böyle yol videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak isterseniz olabilirsiniz efendim. Orada abone ola basarsanız. Ben yeni video çekmiyorum. En son muhtar videosunu seyrettim diyor mesela takipçimiz. Geliyor. Ama ben o videoyu çekeli 2,5 sene oldu. Maşallah unutmamışlar. Tönüköy'de tavuk diyordun hani. Tönüköy'de tavuk. Hadi geldik göster bakalım Tönüköy'de tavuk. <laughs> Efendim hayırlı geceleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.